Tevekkelna ve ileyke enabna ve ileykel masir. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Değerli misafirlerimiz, Rabbimizin kıymetli misafirleri, evvelkilerin ve sonrakilerin kıymetlisi, kıymetli Peygamberimiz Hazreti Ahmedi Mahmud Muhammed'in Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hazretlerinin değerli davetlileri, Medine-i Münevvere'ye, mübarek Peygamberimizin, kıymetli incimizin, gözümüzün nuru, kalbimizin sururu, dertlerimizin, dertlerimizin devası, sorunumuzun çözümü, mahşer günü umudumuz, dünyadaki cennet vesilemiz olan kıymetlimiz Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed'in Emin Mustafa sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem Hazretlerinin ebedi istirahatgâhının bulunduğu Medine-i Tayyibe'ye tekrardan hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle burada geçirdiğimiz zaman diliminde yaptığımız ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Azımızı çoğa çevirsin. Niyetimizin hatırına bize lütfu ve cömertliğiyle fazla fazla ikram ve bağışta bulunsun. Medine-i Münevvere eski ismiyle, eski ismiyle Yesrib, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle mübarek bir yerdir ki uğursuzlukla meşhur olan Yesrib onun teşrifiyle münevver bir kent olur. Nurlanır, incelir. Sadece ismi üzerinden bile saatlerce ders çıkar. Demek ki benim iş yerime de gelse, uğursuzluk varsa Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine uğursuzluk gider. Demek ki onun anlattıkları, gösterdikleri evime gelse, evdeki har, gür, kavga, uğursuzluk, musibet, bela, dövüş, sevgisizlik gider. Demek ki benim hedeflerime gelmiş olsa hep aksi giden, hep ters giden, hep olmuyor dediğim her şey olmaya başlar. Demek ki sadece ismi üzerinden bile konuşsak ne dersler göreceğiz Medine'de. Burada her dağın kenarında, her ağacın köşesinde, her kuyunun etrafında mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ya da sahabesinin bir hatırasını görme imkanımız oluyor. Üstesalik, hel yumkin fok? Hayyakumullah. Ancak tabii ki kaç defa gelirseniz gelin, her seferinde hele böyle siret ve siyer kaynaklarını arıyorsanız, ecdadımızın tane tane haritalarını işlediği noktaların peşinde koşuyorsanız, her seferinde ah burası da mı varmış diyeceğiniz onlarca yeni şeyle karşılaşma imkanına sahip oluyorsunuz. Efendimiz mübarek on yıl sadece peygamberliği geçti. E daha öncesi de var. Efendimiz altı yaşında anneci Amine ile beraber buraya geldi. Büyük dedesi Haşim'in hanımı Semra binti Amr sebebiyle hatta dedesi Abdülmuttalip de çocukluğunu burada yaşadı. Çünkü Hazreti Peygamberimizin dedesi Haşim Gazze'de vefat etti. Hanımı buradaydı. Ondan doğan çocuğun ismi Şeybe'ydi. Şeybe amcası Muttalip tarafından duyunca çok güzel bir yeğenim var, Medine'de bırakma sahip çık denince geldi aldı Mekke'ye götürürken dediler ki kim bu güzel çocuk? Dedi benim hizmetlimdir. Ona Abdülmuttalip dediler, Muttalip'in hizmetlisi dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bağı ta o zamana kadar var. Yani sadece on yılı değil, o zamana kadar konuşmak gerekiyor. Ecdadımız Erkan-ı Harbi heyeti on sekizinci yüzyılda buralara gelmiş, özellikle burada bir isyan çıkmış. O isyanın karşılığında buradaki bazı yerler talan edilmiş, tahrip edilmiş. Bunun üzerine mübarek ecdadımız Erkan-ı Harbi heyetini göndererek tek tek noktaları haritalandırmış. Orada bakıyoruz ki Peygamberimiz altı yaşında annecine demiş ki benim babam nerede? Peygamberimizin annesi yanında Ümmü Eymen ve Peygamberimiz Aleyhisselam daha henüz altı yaşında Medine'ye gelmişler. Erkeklere gösterdim. Akşam yatsıdan sonra vaktiniz olursa bir çevre yürüyüşü yapacağız. O zaman tekrar göstereceğim. Peygamberimizin babası Abdullah ticaret için geri dönerken Şam'dan hastalanıyor. Mekke'ye gideceğini hissetmeyince dayılarının oğlu Neccaroğulları'nın olduğu yere geliyor. Ve Neccaroğulları'nın olduğu yere geldiği zaman orada vefat ediyor. Oraya defnediliyor. Kabri belli yeri. Ecdat döneminden biliyoruz. Amine annemiz geldiği zaman babasının kabrini ziyaret ettiriyor. Uzun süre burada kalıyorlar. Hatta Nabiga'nın evinde kalıyorlar. Nabiga'nın kızı Üneyse ile burada oynadığını anlatıyor. Onunla geçirdiği vakitleri anlatıyor. Yüzmeyi burada öğrendiğini anlatıyor. Subhanallah. Yani biz aslında burada başlasak sadece on yıl Peygamberimizin peygamberlik döneminde yaşadığı ayetlerin indiği yerler, mübarek atları bir gece yarısı Medine'de bu bölgeden. Şimdi üç tane Seniyetül Veda var. Burası Kuzey Seniyetül Veda. Bir güneyde var, Kuba'nın olduğu yerde Seniyetül Veda. Orada burç duruyor Fahrettin Türkan Paşa tarafından. Bir de tam batı tarafında, Sele tarafında Seniyetül Veda var. Yani insanların, askerlerin uğurlandığı zaman ya da karşılandığı zaman durdukları büyük yüksekçe tepe. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu bölgeye bir koşuyor. Yanında bindiği at var. Hazreti Talha'nın atı. O atla beraber bir koşuyor. İnsanlar arkadan geliyor. Efendimiz bir geliyor, diyor ki sıkıntı yok, ben baktım, korkacak bir şey yok diyor. Yani buradaki her yerde Efendimizin biraz daha ilerlediğiniz zaman köşe tarafta Ayşe annemizle beraber yapmış olduğu Züreyki yoluna kadar yaptığı hızlı koşu yarışını hatırlarsınız. Hemen yanımızda İmam Buhari rahmetullahi teala aleyh Hazretleri'nin Sahih Buhari yazanın Medine'de kaldığı dönemde istirahat ettiği evinin bulunduğu, ibadetlerde bulunduğu mahallin mescididir. Yani her yerinde onlarca hatıranın olduğu yerdir Medine. Ancak biz zamanlarımızın kısalığı sebebiyle dünyanın her yerinden gelen Müslüman kardeşlerimizin ziyaret ederek klasikleştirmiş oldukları yerleri ziyaret edeceğiz. Bir de bugün bayanların ziyareti vardı, Ravza ziyareti. Normalde biz sabah yaparız ziyaretleri. Sabah çıkarız kahvaltıdan sonra. Üç buçuk dört saat. Ben de zaten gevezelik ben de. Siz de zaten arabadasınız, kaçamıyorsunuz. Cami olsa camiden çıkacak, meclis olsa meclisi terk edecek. Otobüs olunca inemiyor da. Öyle olunca bir de gözlüklere takılmış, uyuyor mu uyumuyor mu fark etmiyorum. Sanıyorum ki izliyor, dinliyor. <laughs> Ben de öyle devam ediyorum. Sadece şurada Boğaz Harbi var. Evs ve Hazreç'in yüz yıl boyunca kan davası gütmüş oldukları. Buradan bir bahsetsek neler neler çıkacak ama biz önce hemen solumuzda bütün nuruyla, bereketiyle gönlümüze huzur ve sükun veren yere gidiyoruz. Neresi orası? Cebel-i Uhud. Yuhibbuna ve nuhibbu diyor mübarek peygamber. Çok ilginç. Burada bir hüzünlü olay yaşandı. Hatta Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah, hayatında, hayatınızda en üzüntülü yer Uhud muydu diye soruyor. Hayır diyor, Taif'ti diyor.
Ama insanlar Taif, Uhud'un Efendimizin hayatında ne kadar üzüntülü geçtiğine odaklanmışlar. Ayşe annemiz dahil. İnsanlar Uhud'a bir uğursuzluk ya da bir kötülük atfetmesin diye de sanki dağın taşın gönlünü alıyor ya. Biz onu severiz, o bizi sever diyor. Subhanallah. Dağın taşın bile ruhu olsa o bile incinmesin diye sevgisini dile getiren bir peygamber. Subhanallah. Mübarek peygamberin dağa taşa sevgisini gösterirken onu anan, onu anlamaya çalışan bir eşin, eşine, bir evladın babasına, bir insanın topluma, bir toplumun hayvana, bitkiye sevgi göstermemesi anlaşılacak gibi bir şey değil. Nice taşlar vardır diyor ayette. Onlar diyor sarı taştır. Nice taşlar vardır içinden pınarlar çıkar diyor. Nice taşlar vardır Allah aşkından ve korkusundan dağlardan yuvarlanır diyor. Sonra Haşr suresi bize diyor ki eğer biz bu Kur'an'ı enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mutasaddi'an min haşyetillah. Dağlara taşlara indirseydik haşyetinden paramparça olurlardı. Halbuki insan yüklendi çünkü insan biraz cahildir, acizdir. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman savaşmak istemedi. İsteseydi Mekke'de sahabeler genç, yiğit, delikanlı, Sa'd bin Ebi Vakkas diyor ya Resulallah izin ver. Kim bunların başları? Bitireyim gece gündüz işini. Efendimiz hep diriltmenin peşinde. Mekke'de istese işi çözebilir. Yapmıyor. Amaç diriltmek. Medine hicret etti. Rahat bırakmıyorlar. Taciz mektupları gönderiyorlar. Evs Hazret'e teslim edin diyorlar. İbn-i Selül'ü kendi saflarına çektiler. Ebu Amir Rahibi kendi saflarına çektiler. Hep bir küçük saldırılar var. Sevik gazvesi oldu. Ebu Süfyan bir gün baskın yaptı. Sahabeleri şehit etti. Tarlaları yaktı. Hep böyle taciz. Efendimiz yine onlara ilişmiyor. Ancak Bedir zamanı, yani hicretin ikinci yılında kendilerine ait malların da katılmış olduğu bir kervanın Şam'a gittiğini duydu istihbaratını. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yollarını kesmek için Bedir'in olduğu yere gitti. Ebu Süfyan öncü birlikleriyle bunu anlayınca güzergahını değiştirdi ama haberi alan Mekkeli müşrikler geldiler Peygamberimizin karşısına. Savaşmak için gelmedi. Ama öyle bir gün ki o savaş Yevmül Furkan diyor Rabbimiz. Hak ve batılın ayırt edildiği gün. Ve hakikaten öyle oldu. yetmiş kadar müşrik, Ebu Cehil, Amr bin Hişam, Utbe bin Rabia, Şeybe bin Rabia gibilerin hepsi yetmiş kadar azılı müşrik orada öldü. Oraya katılanlara da geçmiş ve gelecek günahları affolundu diye sahabelerde derece verildi. Subhanallah. Kim peygambere dahil olursa onun hayatı, onun sünneti, onun yolu Hazreti Nuh'un gemisi gibidir. Binen kurtulur. Binmeyip nazlanan boğulur gider. Zararı kendisine olur. Bedir Savaşı'ndaki büyük kayıptan sonra intikam yemin etti bunlar. Emir kime kaldı? Ebu Cehil'den sonra Ebu Süfyan'a kaldı. Buraya ani bir saldırı yapmak istediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Bedir'de iman eden amcası Hazreti Abbas bir davet gönderdi. Bahsettiğimiz hicretin üçüncü yılı Mart ayındayız. Cuma günü Efendimiz'e haber geliyor. Efendimiz Mescid-i Nebi'de Cuma namazından sonra Malik bin Dinar Hazretleri'nin namazını kıldırıyor. Sahabesiyle istişare ediyor. Mübarek.
Ben peygamberim. Sizin hiçbiriniz benim diyalog kurmama, istişare etmeme layık değilsiniz demiyor. Halbuki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Her sözü vahiyledir. Ama yine de o onurlandırıyor. Görev vererek insanlara değerlendiriyor, değer katıyor. Kendilerinde o işin içerisinde olmasının anlamına katıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mübarek efendim, şimdi ileride Zırh Mescidi göreceksiniz. Eğer biz sabah çıksaydık bu güzergahtan getirmeyecektim. Genelde aklınızda bulunsun, hep bu güzergahtan getirirler. Bir daha gelir ve sabah gelirseniz şu aradaki yoldan, benim online haritanın linkini attım. Şuradan gelsek Peygamberimizin geldiği yoldan getiriyorum normalde ben. Hemen o Senetül Veda'nın olduğu yerden çıkıyor. Yahudiler var, peygamberimize katılmak istiyorlar. Peygamberimiz bir müşrik düşmana karşı bir müşrikten destek alamayız. Çünkü içimizden siz bizi vurabilirsiniz diye. Yola çıkıyor, hemen şu evlerin arkasında Zırh Mescidi var. Orada konaklıyor. Übey bin Selül yanındaki adamları alarak kaçıyorlar. Diyorlar ki sen bizi dinlemedin. Biz savaşmak burada kalalım dedik. Savunma savaşı yapalım dedik. Ama sen dinlemedin. Biz geri dönüyoruz dediler. Münafık böyledir. Yola çıkmadan ben gelmiyorum demez. Sana ümit verir. Sana destek vereceğini söyler. Arkandayım der. Sen de bir güvendin mi ona? Bir çelme atar, mahvolursun. Ayette bu e, Uhud Savaşı Ali İmran Suresi yüz yirmi ile yüz yetmişinci ayetlerde anlatıyor. Diyor ki onlar öyle bir terk edince bin kişiydi ordu, karşıda üç bin kişi var. Gitti üç yüzü, geriye kaldı yedi yüz kişi. Karşıda üç bin kişi. Bir böyle bir kalplere hafif endişe geldi. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki o Selime oğullarıyla beraber kalplerine vesvese gelenlere Allah Azze ve Celle Nefise oğullarının kalplerine bir takva ve sekinet indirdi. Enzelallahu sekinetehu Fetih suresindeki gibi ve ayrılmadılar, terk etmediler. Ve hatta Efendimiz onu öyle bir neşe ortamına çevirdi ki içimizdeki çürükleri Allah ayırdı dedi. Baktı ki insanlar içerisinde savaştan kaçanlar var, savaştan ayrılmak istemeyenler de var. Rafi bin Hadis gibi, Semure bin Cündüp gibi gençler. Tokatlı var mı burada? E on beşli on beşli tokat yolları yaş şeyle diyorlar ya. İşte on beşler Birinci Dünya Savaşı'nda. Yaşı on beş ya. Biz şimdi otuz kırk yaşındaki adama çocuk gözüyle bakıyoruz. on beşindeki vatanı, davayı kurtarmak için cepheye gidiyor, sipere gidiyor. Nasıl yetiştirmiş anneannelerimiz, dedelerimiz? Her evladı iman ile, ahlak ile, değerler ile, vatan ile, millet ile, ilahi kelimetullah ile, kızıl elma ile örgütlemiş. Kaynağı neresi? İşte burası. Münafıklar gitti ama gençler diyor ki ya Resulallah biz de savaşmak istiyoruz. Hayır diyor, siz Medine'ye gidin. Hayır savaşmak istiyoruz. Peki güreşin diyor Peygamberimiz. Bir tanesi okta, iyi bir ok atıyormuş Rafi bin Hadis. Semire diyor ki ben onu yenerim. Yen bakalım diyor. Bir güreş yapıyorlar. Hakikaten yenince gel diyor. Geride okları toplarsın. Diğer çocuklar diyor ki ya Resulallah biz peki ne olacağız? Diyor ki siz de gidin yaşlıları, hastaları korursunuz şehirde diyor. Ben olsam ne derim? Başımızda bir ton bela var. Sizle mi uğraşacağım ya? Bir çıkıp gidin şuradan çocuklar. Kim bunlar anası babası şunlara bir sahip çıksın. Camide çocuk sesini hazmedemeyen insanlar.
Buradaki şu meydandaki şu peygamberin teşvik edici halini anlayabilir mi? Uhud'a geldik, burası Kana Vadisi. Bakın küçük bir sular var, görüyor musunuz? Yağmurda dolup dolup taşıyor. Peygamberimiz bu kısımda bizim geldiğimiz yerden geliyor. Hemen gördüğünüz Okçular Tepesi var. Bu güzergahtan geliyor. Hemen Okçular Tepesi'nin olduğu ön tarafa geldiğinde Mekkeli müşrikleri hemen şu yeşilliklerin olduğu yerde görüyor. Müşrikler bir gün önce geldiler, gece yarısı. Hatta Peygamberimiz sabah anlatmıştım. Bizi bu gece kim koruyacak diyor. Çok uzun konular var da sıkıştırdılar beni bir buçuk saate. Şimdi bir buçuk saatte neyi anlatayım? Neyse ki Uhud kitapçığını arz etmiştim. Müsait olduğunuzda gerçekten bakın burası saatlerce, günlerce konuşacak ders kaynıyor. Sahabeler kaçmak için değil, bedelli askerlik için değil, bedeli ödeyerek askerlik yapmak için burada bahane arıyorlar, mücadele ediyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselam müşrikleri gördü karşıda üç bin kadar kişi üç kanada ayrılmışlar. Bu kısımda Halid bin Velid durmuş. Peygamberimiz Aleyhisselam şu Okçular Tepesi'nin olduğu yere Abdullah bin Cübeyr'i çağırdı. Dedi buraya geç. Yanına da elli kadar kişi al. Biz savaşı kazansak da ayrılma. Sükût buyurdu. Kaybetsek de ayrılma. Sükût buyurdu. Bizden haberci gelmedikçe kaybetsek ve cesedimize vahşi hayvanların saldırdığını görseniz de ayrılma. Bundan daha büyük bir emri var mı? Yok. Bize de öyle dedi. Namazını terk etme. Orucunu terk etme. İbadetini aksatma. Yalan söyleme. Kul hakkı yeme. Yalana bulaşma. Hırsızlık etme. Sahtekarlığa dolanma. Domuz eti haram, beni affedin. Çok özür dilerim. Ama domuzluk da haram. Bunların dengesini koruyun dedi. Bugün biz koltuk sevdası sebebiyle İslam ümmeti ne oluyor? Adam geldi, Kur'an-ı Kerim'i yaktı. O Kur'an-ı Kerim, evet biz Türk milletin Kur'an'ı. Peki diğer İslam ülkelerinin Kur'an'ı değil mi? Niye hiçbirinden bir tepki gelmedi? Çünkü bütün gözler bu millete bakıyor. Çünkü ilahi kelimetullah sevdasını yüklenen bir bu millet var. Peygamber aleyhisselam Mekkeli müşriklerin saflarını görünce, ben şöyle geçeyim daha rahat görün, benim yüzümden engel olmasın. üç bin kişi burada. Efendimiz Aleyhisselam burada. İlk başta geri dönmelerini istiyor ama dönmüyor adamlar. Sayıları çok. üç bin kişi. Efendimiz yedi yüz kadar kişiye ona güveniyor. Savaş ilk başta başladı ama karşıda para için gelmiş paralı askerlerle puta tapıp da Yahu diye koşturan tipler var. Burada ise Bedir'de ahadun ahad diye bağıran yiğitler var. El-Kıtal diye Allah için cihad ediyorlar. Önünde kim durabilir ya? Kimse duramaz. İlk, ilk başta burada tam şu gördüğünüz meydanda çatışma gerçekleştiğinde Mekkeli müşriklerin ordusu dağıldı. İlk başlarda savaş ne zaman başladı? Sabahleyin saat dokuz on civarları. Çünkü güneş doğmaya başlamış, karşıt atışmalar olmuş. İlk başta üçer kişi karşı karşı çıkarak bir mücadele gerçekleşmiş. Müşrikler dağılıp gitmeye başladı. Savaş kazanıldı sanıldı çünkü Muhammedün Emin burada. Sallallahu aleyhi ve sellem. O varsa kazanılır. Ama ona uyduğun sürece kazanırsın. Benim ismimin başına Emin koyarsan, babamı mahkemeye vereyim, ismimi değiştireyim, Adnanül Emin yapayım. Emin olur muyum?
Olmam. Emin olursam emin olurum. O Muhammedül Emin'in sözüne uyarsam ben Allah beni muzaffer eder. Çünkü burada Peygamberimizle alakalı ayette diyor ki ve in tasbiru ve tettegû la yedurrukum keyduhum şey'e. Sabırlı olursanız, peygambere uyarsanız, takvayı seçerseniz size zarar veremezler. Ve la tehunu ve la tehzunu ve entumul a'launa in kuntum mu'minun. Ali İmran hep burada indi bu ayetler. Bu ayetler burada indi. Gevşemeyin, üzülmeyin, mahzun olmayın. İnanıyorsanız Allah sizinle beraberdir. Galip gelirsiniz diyor. Çok bildiğimiz bir dua. Müşrikler diyor ki çok büyük ordular geliyor. Fasıklar diyor ki ne yapacağız, ne olacak? Çok kişi geldiklerinde müminlerin cevabı şudur diyor. Bu ayeti biliyorsunuz ama burada indiğini bilmiyorsunuz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. O ayet burada indi işte Ali İmran suresinde. Müminlerin ancak bu imanını arttırır diyor ayet. Ali İmran yüz yirmi birden başlıyor yüz yetmiş üçe kadar. Hemen müşriklerin kaçtığını gören müminler onları kovalamaya başladı. Ama kovalamaması gereken birileri vardı. Burada Abdullah bin Cübeyr'in yanındakiler. Abdullah bin Cübeyr inmedi. Emir gelmedi inmeyin dedi ama daha yeni gençler, iman edenler, daha henüz daha peygamberden dersi almamış. Müslüman olmak başka, mümin olmak başka bir şey. Onu talim etmek, uygulamak, peygamberimiz huzurunda biraz vakit geçirmek başka bir şey. İnmeye başladılar. Halit burada bekliyor. Kuzunun, kuzuya saldırmak isteyen kurt gibi. Katıldığı hiçbir savaşı kaybetmemiş adam. Buradan hemen bir hareket etti. Çağrı filmini seyretmişsinizdir. Bizim milli filmlerimizden Kandiller'de. Hemen atlarıyla beraber buradan geldi. iki yüz elli kadar atlı. Okçular Tepesi'nin olduğu yerden geçti ön tarafa. Hemen orada bulunan geri kalan on üç on dört kadar sahabeye saldırdı. Bir kısmını şehit etti. Abdullah bin Cübeyr de dahil. Sonra hemen atlılar üçe bölündü. Bir kısmı Okçular Tepesi'ndeki geri kalanlara saldırdı. Diğer kısmı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tam karşısında minare görüyorsunuz. Bakın minarenin olduğu yerde beyaz minare var. Aşağıda inince daha göreceksiniz karşıda. Efendimizin çadırı oradaydı. Savaşta meydandaydı ama kazanıldığıyla beraber geriye doğru çekilirken ona saldırmaya başladılar. Geri kalanlar da kaçmakta olan müşrikleri kovalayan müminlerin peşinden gitti. Her şey değişti mi? Değişti. Maç doksan dakikadır diye bir laf vardır, bir söz vardır. Düdük çalınmadıkça, ölüm gelmedikçe, emir ulaşmadıkça istikamet, istikamet, istikamet. Hazreti Talut, Calut'un karşısına gidecek. Ordusunda Davud Aleyhisselam da var. Rabbana efrik aleyna ve sebbit akdamena diyor. Bizim ayaklarımıza sebat ver diyor. Sebat zafer için en önemli şeydir. Ebu Süfyan baktı ki Halit arkadan geliyor. Geri döndü. Mutlak zafer bir anda mutlak kayba dönmeye başladı. Hazreti Hamzaları burada kaybettik. Mus'ab bin Ümeyr burada peygamberimizin sancaktarıydı. Çok güzel. Sadece Mus'ab bin Ümeyr'i saatlerce konuşmam lazım. Hazreti Hamza'yı saatlerce konuşmam lazım. Mekke'de sokaklarda o geçerken kızlar dama çıkar. Damdan düşenler olurmuş. Onun güzel ahlakı, güzel yüzü, güzel sureti. Onu görmek için, ona bir göz göze gelmek için. Mekke dediğimiz o metropol, Mekke küçük bir köy değil. Dünyanın her yerindeki paganların gelmiş olduğu İpek yolu ticaretin ulaştığı alan. Güneyde Habeşistan, kuzeyde Roma, doğuda Sasani İmparatorluğu'na bağlı ortak bir nokta. Öyle küçük bir köy kasaba değil. Orada sen metropolün gencisin. Modayı sen belirliyorsun. Musab, şey, Musab böyle yapsa modamız o. Musab böyle yapsa moda o. Böyle bir adam Burada peygamber sevgisiyle gelmiş, Yemen işi bir elbise diyor, siyah beyaz bir örtü. Peygamberimize çok benziyor miğferini girince Abdullah bin Kame denilen nasipsiz peygamberimize saldıracağım diyor, ona kılıç darbesini vuruyor. Önce kolu, sonra diğer kolu ve başını inen darbelerle burada şehit oluyor. Şehitlerimizi burada vermeye başlıyoruz. Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine burada küçük açılmış olan kuyucuklar var, çukurlar var. Bu Kana Vadisi gibi. Şu betonlar olmasa burada bir sürü çukurlar görürsünüz. Efendimiz'e atılan oklar var. Ve aynı zamanda on dört kadar Mekkeli müşrik var. Ama on dört kadar da burada mümin hanım var. Hazreti Ayşe annemiz burada savaşta. Bakın orada oturmuyor. Hazreti Fatıma annemiz de burada. Ümmü Umare Nesibe annemiz kılıcıyla burada. Safiye annemiz kılıcıyla burada. Hepsi buradalar. Meydandalar. O Kara Fatma diye bize gayrimüslimlerin anlattığı annelerimiz cihat meydanlarını koşturdular bu vatan için. Bize neler neler yaptılar ama neler neler anlatılıyor. En nihayetinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gelen oklar sebebiyle bir çukurun içerisine düştü. O yarıldan mübarek yanağındaki diş Topkapı Sarayı Mukaddes Emanetler Dairesi'nde şu anda. Orada Peygamber Aleyhisselam öldü haberi yayıldı. Ve ma Muhammedin illa Resul, kad halat min kablihi Resul diye Mus'ab bin Ümeyr'in ağzından dökülen son sözleri Allah ayet olarak indirdi. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Ölür ya da öldürülürse geriden geriye mi döneceksiniz? Allah bakidir ve daimdir. Yol esastır indi ayeti ve Peygamber Aleyhisselam'ın naaşını ha nerede diyemeye başladılar. Enes bin Nadırlar burada meydana atladı. Enes bin Nadır, Enes bin Malik'in dayısı. O kadar çok kişi var ki dediğim gibi hangisini saysam hangisini anlasam. Enes bin Nadır'ın meydana atıyor. Bakıyor ki Hazreti Ömer gibi adam bile dizinin bağı gitmiş. Çünkü Peygamber Aleyhisselam ve öldü diyorlar yani. Bütün gücü kuvveti ayağının bağı çözülmüş. Ne yapıyorsunuz diyor. Öldü Peygamber diyor. O öldüyse ne yapacaksınız ondan sonra yaşayıp da diyor. Çıkıp meydana atlıyor ve öyle bir mücadele ediyor ki vefat ettiğinde parmağında ben varmış. Kız kardeşi ancak parmağındaki benden tanıyor. Böyle bir ortam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hemen şu mescidin yanında bir e, kisve şey var, mağarası var. Orada Ebu Ubeyde bin Cerrah Peygamber Aleyhisselam'ın hayatta olduğunu görüyor. Sahabeler etrafında dönüp dolaşıyorlar. Yanındaki miğferi çıkartıyorlar. Fatıma annemiz yanındaki hasır, elindeki hasırlarla onun yarasını, kanını engellemeye çalışıyor. Hazreti Ali Efendimiz arkada, Uhud'un tam arkasında şurada bir gölet var. O göletten suları kalkanla getiriyor. Sahabe gülü beddua et ey Allah'ın Resulü, kahrolsun bunlar diyor. Ağzı gözü kanlar içerisinde canım efendim. Hala diyor ki Allah'ım affirlet kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım affet, bilmiyorlar diyor. Vallahi komşu kapıma ayakkabısını koysa neler neler yapmak istiyorum. Gelip de birisi kornaya bana fazla bassa elim levyeye gitmeye başlıyor. Miras söz konusu olduğunda insan anasını babasını bile tanımıyor. Peygamber can düşman bile kazanmaya çalışıyor. Allah'ımız onu anlamayı nasip eylesin. Mübarek izinden gitmek nasip eylesin. En nihayetinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşadığını anladıktan sonra madem hayatta burada öldürülen kişilerin cesetlerine saldırıyorlar. Hazreti Hamza Efendimizin cesedi, şerifi, onu Vahşi bin Harp, onu tutan Hint bin Utbe, Hint bin Utbe emrediyor, onun vücudunu parçalattırıyor subhanallah. Halbuki Peygamberimiz Bedir'de en büyük düşmanların cesetlerine dokundurtmadı.
Ve hatta hayvanlar bile saldırmasın diye ibret alem yapabilirdi. Kestirip başlarını gönderebilirdi. Cesetlerine hayvanlar bile saldırmasın diye kuyuya defnedebilirdi. Bunlar intikam almak için işte İslamsız insan potansiyel şer kaynağıdır. Kulaklarını, burunlarını affedersiniz kesiyorlar ve kolye olarak intikam yapmak için Mekke'de sergiliyorlar. İşte ben intikamımı aldım demek için. Ve bu adamları yıllar sonra Peygamberimiz Mekke'nin fethinde kıs, böyle kıstıracak. Ve diyecek ki size ne yapmamı bekliyorsunuz? Sen kerim bir kardeşsin diyecek. Peygamberimizin cevabına kurban olayım ona. Onun hesabına da bir tanesiyle hak talep mi diyor ki Resulullah Aleyhisselam, Yusuf'un kardeşlerinin dediğini diyeceğim size. Yusuf suresi doksan ikinci ayeti okuyor. La tesribe aleykumul yevm yagfirallahu lekum. Bugün size kınamak yok. Ya amcanı şehit ettiler, seni şehit etmeye kalkıyorlardı, çocukların öldü. Zeynep annemizi düşürdüler, torunun vefat etti. Ya birisinden intikam almasın sen, yakışmaz. Ama bir adalet uygula, bir kısas uygula. Yagfirallahu lekum, Allah size affetsin. Eshabut talaka, eshabut talaka diyor. Serbestsiniz diyor, serbestsiniz. Çok şey var Uhud'da ama hızlıca şehitleri ziyaret edelim. Daha fazlasına inşallah Uhud kitabımı bir e, okursunuz. Hızlıca bir selamlama yapıp gelelim inşallah. Kusura bakmayın böyle biraz hızlı oldu ama e, birisini unutsam birisini yapmasam gönlüm el vermiyor.
Allah razı olsun.
Hızlıca.